Piyasasında dövizden dolayı fiyat konusunda belirsizlik sürerken Şahsuvaroğlu Otomotiv distribütörlüğünü yaptığı yeni model aracıyla başarıdan başarıya koşuyor. TV5 mikrofonlarına konuşan Genel Müdür Yardımcısı Yunus Şahsuvaroğlu yeni modeller hakkında bilgi verdi.
89'dan günümüze kadar da 11 markanın farklı farklı markaların, farklı segmentlerdeki markaların bayiliklerini yaparak çeşitli başarılar elde ettik. Şimdi burada elde ettiğimiz başarılar da her zaman her sattığımız markada ilk üçün içerisinde olmak oldu. İlk Türkiye'deki plazayı biz yaptık. İlk yol yardım aracı, ilk masa başında kredi. Bu tip yaratıcı ve üretken işler yapınca da tabii iyi de hizmet verip kaliteyi de maksimum seviyede tutunca başarılı olduk.
Evet.
Sonuçta biz otomotivci bir aileyiz ve 50 yıldır bu işi yapıyoruz. Bu ürünün biz kalitesini farklı pazarlarda, farklı pazar durumlarında, farklı şartlar ve koşullar, yol durumlarında test ettik ve uzun kilometrelerce bu arabaları gördük, kalitesine inandık. Akabinde bunu Türkiye'ye getirip kısa bir zaman içerisinde sadece 7 senede 350 milyon dolar bir yatırım yaptık ürüne. İşte dünyanın en büyük SsangYong plazası, Avrupa'nın en büyük SsangYong plazası, dünyanın en büyük ikinci SsangYong plazası. Doğu'da, Erzurum'da Türkiye'nin en büyük doğuda bulunan otomotiv plazasını, Trakya'nın en büyük otomotiv plazasını tüm markalar içinden.
Evet.
Bunların hepsini biz açtık Türkiye'de. Buradan aslında hep şunu gösterdik. Yani biz yatırım yapıyoruz, biz bu markanın geleceğine güveniyoruz, bizim tek işimiz otomotiv ve biz bu markayla liderliğe doğru gidiyoruz.
Evet.
Ki çok şükür bugüne kadar da hep pazar verilerimiz her zaman zor segmentlerde savaştık. Hep referansla araç sattık. Zor pazarlarda bile pazar verilerimize baktığımda örneğin Rodius, işte önünüzde sağda bulunan katalogda MPV segmenti aracımızda %75 pazar payı aldık.
Evet. Çok.
Pick-up'ta 4x2 otomatik sınıfına %75'ini alıyoruz.
Hı hı.
Şimdi bunların hiçbiri bugün yok Türkiye'de. Bir biz varız, bir de diğerleri, eskiler var.
Evet. Evet.
Bunlar nasıl oldu? İşte biz çeşitli dünyada yapılmayan şeyler yaptık. Bunun en önemli şeyi, biz 4 yıl geri alım garantisi veriyoruz her sattığımız araba. Ve bugün imzalayıp veriyoruz bunu. Sözlü vermiyoruz. Yazılı, imzalı, kaşeli, belgeli kağıt veriyoruz müşteriye. Ve diyoruz ki 4 sene gün gün geri alım fiyatı bu.
İşte güvence veriyorsun.
Tabii %100 parça bulunurluğu veriyoruz. Televizyonda bile söylüyorum, her zaman söylüyorum. Parça bulamayan biri varsa bugün getirsin arabasını sattığımız fiyattan geri almayı taahhüt ediyorum. Bunu da gazetede, televizyonda müşteriye birebir yazılı, imzalı her zaman söylüyorum. Kartal'da yedek parça depomuz var ve 10.000 metrekare üzerine kurulu bir tesisimiz var. Burada da her aracın parçasını bulmak mümkün.